Bugün Roblox VR Hands oynuyoruz. İnsanları ellerimizle istediğimiz gibi tutup sağdan sola atacağız. İnsanlara parkur yapmaları için yardım edeceğiz ve genel olarak onlarla eğleneceğiz. Mesela burada bazı insanlar var ama artık gidin gidin lan. Yürüyün yürüyün yürüyün. Bunlara dokunamıyorum. Aa, adam bana böyle yapıyor. Ben, evet ben. <laughs> Selam. Oha, bu adamın tip ne böyle? Aa, bana bir şeyler içirmeye çalışıyorlar. Şimdi burada kola şişesi var, görüyor musunuz? Bunu alıyorsunuz ve adamların üstüne şöyle yuvarladığınız zaman uçmuş oluyorlar. Merhaba. Aa bak, adam küçük VR olmuş. Küçük VR olmuş adam. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen kimsin? 6. Seni şimdi uzaya yollayacağım Milka. Sana vuracağım. Al sana. <laughs> Adam yok oldu. Merhaba dostum. Rosie. Hey dostum. Oh, what's up man? Mr. Gupuduppu. Gel bakalım Mr. Gupuduppu. Sana şimdi hayatının en güzel dakikalarını yaşatacağım. Seni avucumun içine aldım ve götürüyorum. Lan gel buraya. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Aha, aldım adamı elime. Gel bakalım Mr. Gupuduppu. Hayır. Mr. Gupuduppu. Düşme oğlum ya. Nereye düşüyorsun? Gel buraya. Abi fanınım. Ne haber lan? <laughs> Gel şimdi seni yukarı götüreceğim. Gel. Gel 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 gel. Lan Guppu. Ya abi dur diyor. Yürü lan. Yürü. Kimse bana dur diyemez. Guppu al sana. Aa, adam elime falan tırmanıyor. Karınca gibi. <laughs> Hadi gelin elime binin çocuklar. Bin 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 bin. Ha bin. Uçun şimdi.
Merhabalar.
Aha sen kimsin? Oğlum gene mi sen guppu duppu? Abi gel fotoğraf çekeceğim. Hadi çek. Şimdi bu şekilde herkesi topladım buraya. Abi beni uzaya gönder diyor. Bu arkadaş mesela bir tane vuracağız. Böyle yukarı atacağız böyle bunu. Travis Scott geldi. <laughs> Travis Scott geldi. Al lan sana. Al sana. Al sana. Aa şimdi mesela burada bunlarla insanlara parkur yapabilirim. Gelin buraya, parkur yapacağım arkadaşlar. Gelin buraya. Gelin hep beraber parkur yapacağız. Bu sarı kısma doğru gelin. Beni takip edin. Gel gel gel. Oğlum kendi ordum var lan. Şunlara bakın. Gel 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 gel. Burada durun, şimdi hep beraber parkur yapacağız. Sonuna kadar gidebilene ödül vereceğim. Arkadaşlar hazırsanız. O adamda asker kıyafeti falan var. Bak herkes gelmiş buraya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Abi adam atladı aşağı, öldü ya. Hadi herkes karşıya, herkes karşıya. Yürü oğlum, yürü oğlum. Yürü kardeşim, yürü Alper'cim, yürü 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 yürü. Ördek, mor ördek gel buraya. Herkes karşıya, herkes karşıya. Hadi hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi bak attırmayın kendinizi bana. Hadi Eymen sen de, sen de. Ha, herkes buraya atlasın. Atlayın abi, atla atla atla. Atla oğlum, aşağı atla atla. Aa Ali öldün mü lan sen? Gel seni parmağımın ucunda alacağım. Çaldım hesabı. <laughs> Ali'nin hesabını çalmışlar. Arkadaşlar siz öldünüz, siz kaybettiniz. Hadi tamam, hadi siz de gelin. Siz de gelin şöyle. Sen de gel. Abi siz düşüyorsunuz ama neyse hadi. Hazırsanız şimdi bir buradan böyle gelmek yerine buradan şöyle çıkacağız yukarıya. Gelin. Elime atlayın. Atla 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 atla. Hayır oraya değil, oraya değil. Elime gelin, elime gelin. Oraya değil, buraya buraya. Elime geri gelin. Elime geri gelin. Abi gel, kulağına bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin oğlum, gel. Söyle.
Yeter yeter.
Beyler siz de gelin. Vak Vak ve İbrahim gelin şuraya. Aa biri düştü vallahi aşağı. Neyse hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, yavaş yavaş gidiyoruz. Atlayın beyler platforma. Atlayın, atla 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 atla. Çabuk atla, çabuk atla. Abi düştüm, geri al ne olur, düştüm elinden. <laughs> Alacağım alacağım, merak etmeyin. Kardeşim benim, sen burada tek kalmışsın ama düşenin dostu olmaz. Yürü git.
Arkadaşlar sizi almaya geldim, merak etmeyin. Atlayın. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Hadi sen atla. Hadi atlayın. Deniz hoppa. <laughs> Abi siz kaybettiniz. Öyle yok. Öyle yok. Size alın, size mayonez. Ben size böyle yol yapabilir miyim ya buraya? Bir denesek acaba olur mu? Bir şekilde size o yolu yapabilir miyim? Sizi karşıya geçirebilecek bir şey var mı burada? Aa, kılıç var. Kılıcı verin bakayım. Aldım kılıcı. Beyler, çocuklar, agalar. Size şimdi kılıçla yol yapacağım. Şuradan gelebilirsiniz galiba. Bunu kılıcı buraya sokabilirsem. Aa vallahi yaptım. Hadi kılıçtan çıkın. Aha vallahi bak herkesi kılıçtan çıkartıyorum ha. Arkadaşlar geri dönün, kılıçtan çıkın. Ha yukarıda bekleyenler. Ali. Ali manyak mısın ya? Ne yapıyorsun burada? Hayır Ali! Hayır! <laughs> Ali'yi düşürdük. Hadi parkura devam arkadaşlar. Parkura devam. Abi kulağına bir şey diyeceğim. Sen ne diyeceksin? Gel bakayım şöyle. Ne diyeceksin söyle. Allah öptü beni. Ben de seni öptüm. Allah adamı öldürdük. Parmağımın ucunda kaldı adam. Tamam herkes gelsin. Herkes gelsin. Bak parkur yapamayan gelemez. Parkur yapamayan gelemez. Devam devam devam. Abi bak bir bana. Bakayım sana. Aldım seni parmağımla. <laughs> Ne oldu? Ne istiyorsun Doruk? Şimdi arkadaşlar durun. Yaratıcı bir çözüm bulmam gerekiyor sizi buradan çıkartmak için. Bekleyin. Sizi oradan nasıl çıkartabilirim? Tekrar kılıçla çıkarabilir miyim oradan şöyle? Çok zor. Ama bence bir deneriz. Evet, oyunun hilesini yapıyoruz arkadaşlar. Sizi bir şekilde şuradan almam gerekiyor. Aha şu kılıcı şuraya soksam. Aha hadi çıkın kılıçtan. Hadi. <laughs> Hadi çıkın. Vallahi bütün yolu şey yaptık. Abi elini alır mısın, foto çekeceğim, hatıra kalsın. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Hadi gel fotoğraf. Hadi çek. <laughs> Ana bu kim burada ya? Sen kimsin? Sen nasıl geldin buraya? Sen nasıl geldin buraya bunca yoldan? Tek başına. Nasıl başardın sen bunu? Hile mi yaptın lan sen? He? Doğruyu söyle, hile mi yaptın sen? Yalan söyleme, yalan söyleme. Kalk bakayım oradan, kalk oradan, kalk. Kalk kalk, seni gezmeye götüreceğim, kalk. Atla uçağa atla. Gel uçağa gel. Atla otur. Arkadaşlar hayır, adam aşağı atladı. Manyak mıdır nedir ya? Almıştım adamı halbuki. Arkadaşlar gelin, uçma zamanı. Binin bakalım şuna. Bin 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 bin. Herkes binsin, herkes binsin. Sizi Ay'a götüreceğim. Bin abi bin. Bin abi. Herkes binsin, herkes binsin. Sen de bin, sen de bin. Sen kimsin kardeşim? Sen de gel, sen de gel. Sigma. Atla bakalım Sigma. Tamam, bir kişilik yerimiz kaldı. Sen de gel. Tamam arkadaşlar uzaya gidiyoruz hazırsanız. Hadi bakalım. <laughs> Sizi Ay'a götüreceğim. Ama ona değil, şuradaki çakma ay. Nerede o? Aa yukarıda. Gidiyoruz. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Geldik. Atlayın bakalım. Şaka yaptım. Uçun. <laughs> Abi herkes gitti, siz kaldınız. Oğlum bu adam kim? Ne yapıyor bu adam? Herkes buraya gelsin, bunu oynayacağız şimdi. Gel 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 gel, toplan toplan sigmalar, gelin buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya gel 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 gel. Abi beni al. Gel bakayım. Gel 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 bakayım gel. Oğlum gel, herkesi aldım, seni alamadım. Herkes buraya gelsin, 3 dediğimde başlayacağız. Herkes toplansın, başlamak yasak. Buraya başlayanı öldürüyoruz bak. Başlayanı öldürüyoruz. Başlayanı öldür Travis. Öldür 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 öldür. Aa burada dokunamıyor muyuz ya bunlara? Aa burada dokunamıyoruz. Butonlara basacağız, tamam. Hadi tamam başladık, gelin. Düğmeye basalım. Düğmeye basınca ateş yanıyor. Burada hepsini öldürürüz zaten. Hadi yapın parkuru. Oğlum bu parkuru yapamıyorsanız. Aa adamın ismine bak. İpludus abi. <laughs> Aa ne oluyor? Oha Sigma buraya gelmiş. Sigma ne ara geldin sen buraya kadar? Helal olsun lan. Bu Sigma'da hile var bence ama bilemiyorum yani. Bas ona bas, gelemezsinler. Bas. Aha Sigma'yı izliyorum. Sigma yanardağa tırmanıyor. Koçum benim. Koçum benim. Aslanım benim. Helal olsun lan. Hadi gel gel, şimdi seni burada öldüreyim de gör, hadi al sana. Hadi bakalım. <laughs> <laughs> Hadi hadi hadi. Aa, bir anda başlattım. Hadi. Aa, <laughs> öldü. Aa, ölmedi. Nasıl ölmezsin? Hileci. Öl lan. Öl lan. Lan öl. Ana adam ölmüyor. Aa, adam bayağı bitirdi. Oğlum bu kim? Baba Pro. <laughs> Baba Pro. <laughs> Baba Pro'nun kaslara bak. <laughs> Oğlum siz nasıl geldiniz buraya? Hileciler inin lan aşağı. Sağ abi. Aleykümselam Baba Pro. Travis Scott gel Travis. Masa tenisi oynayacağız seninle gel. Hadi bakalım. Sen oraya geç. Hadi yolla. Aynen aynen hadi böyle oynayacağız işte, atıyorum. Aa, at hadi at hadi at hadi. Lan ne yaptı adam, düşürdü şeyi, boş ver, ben de attım, boş ver. <laughs> Hadi yolla topu. Al sana. Aha Allah vurabiliyoruz lan. <laughs> Sıra bende, yolluyorum hadi bak. Ben atıyorum. Aha atıyor. Aa. <laughs> Atamıyor adam. Lan Travis. Ha, hadi ben atıyorum. Aa, püh, Allah seni kahretsin. Adam düştü aşağı bir de ya. Ben atıyorum dur. Al hadi. Hadi hadi. Hadi. Oğlum arkanı döneceğine oyna şu oyunu ya. Ya Allah <laughs> kahretsin ya. Yolluyorum hadi bak, yavaş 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 bak. Yavaş. Oğlum, bu işte bu. Ha bak bu kadar basit. Hayır. Allah. Vallahi son anda kurtardık. Topları boş ver bak. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Gel bakayım sen. Bunlarla oynayacağız gel. Bunlarla oynayacağız. Aynen aynen. <laughs> Yolluyorum. Hadi uç. Aa, uçtu mu? Ne oldu? Adam yok oldu. Abi ben topum. <laughs> Adam ben topum yazdı. Atla bakayım bunun üstüne. Gel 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 gel. Yolluyorum. Yolluyorum. Yürü. Aa uçuyor uçuyor. Şimdi bu uçağı düzgün atarsam geri dönüyormuş öyle dediler. Bakalım öyle bir şey oluyor mu? Aa gidiyor. Oha harbiden geri dönüyor. Gel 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 gel. Hop tuttum. Arkadaşlar gelin bakalım. Atlayın bakalım. Atla atla. Kardeşim sen kimsin? Sen seçilmiş kişisin gel. Ha, at bunları buraya, at bunları buraya. Herkes buradaki uçağa binsin. Binin abi uçağa. Aa ne yaptın adamlara? Aa böyle tutabiliyor muyuz adamları? Ana! Aa! <laughs> Lan şuna bak, adamları aldım götürüyorum ha. Abi efendim şimdi seni yiyeceğim. Aa, ye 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 onu, ye onu, ye onu. <laughs> Travis al bakayım şunu. Al kılıcını. Seninle bir savaşalım adamım. Al sana. Allah sana. Lan vurma lan. Al sokacağım şimdi kafana kılıcı. Gel buraya. Lan kılıcım. <laughs> Teslim alıyorum. Yapma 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 yapma. Atla bakayım sen. Sen şanslı adamsın. Gel buraya. Gel Baba Pro. Bin Baba Pro. Baba Pro. Binsene lan. Lan. <laughs> Hadi gidiyoruz. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Allah yanlış yere gittik. Hayır. Adam öldü. Başımız sağ olsun. Gel şimdi gemi savaşı yapacağız. Mürettebatını topla. İki gemiye de adamları bindireceğiz ve birbirleriyle savaşacaklar. Arkadaşlar gemilere gelin. Gemilere gelin. Koşun. Koşun gemilere gelin. Hatta uçağa binenler var. Uçağa binenleri ben götüreyim. Gel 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 gel. Arkadaşlar atlayın buraya. Bura bizim gemimiz. Atlayın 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 atlayın. Bakın topları kullanarak ateş edebiliyorsunuz. Atlayın. Kimler var burada? Kaptanımız kim? Aa adam savaşmaya başladı bile. Gemisini batırın onun. Gemisini batırın, ben sizi götürüyorum. Tam gaz ileri. Tam gaz ileri. Tam gaz ileri mürettebat. Adamın gemisi şurada. Gemiye sıkın. Gemiye sıkın. Ben şimdi bizi yan çevireceğim. Bizi yan çevireceğim. Döndürüyorum bizi. Döndürdüm bizi. Döndürdüm bizi. Sıkın gemiye. Sık gemiye sık. Vur vur vur. Vur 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 vur. Sık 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 sık. Kazandık, kazanacağız kazanacağız. Sıkın. Adamların mürettebatını öldüreceğim. Yürü git. <laughs> <laughs> Sıkın şu gemiye, sıkın şu gemiye. Yelkenlerini indirin aşağı. Hadi sıkın lan, sıkın. Lan karşı gemiye atlıyorlar. Diğer gemiye atlamayın, gemiyi batırın. Hainler. Hadi bir batmadı ya şunların gemisi de. Sık sık sık. Ha sık. Sıkın. Sıkın, batırın şunu. Abi yaklaş, bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin lan sen bana? Söyle bakayım ne diyeceksin Dark. Ne dedin oğlum? Sansürlü çıktı. Küfür mü ettin lan? Yürü git. En uzağa giden kazanır. Evet, o kazandı. Bu kim? Burada biri yüzüyor. Ne yapıyorsun sen burada? Sarp. Seni kurtaracağım. Boğacağım seni.